Arkadaşlar tekrar merhaba. Gördüğünüz gibi Çin kazım tekrardan gurk oluyor. Bu sene ikinci gurku. Yani ben de çok şaşkınım şu duruma. Çin kazının e, gurk olmadığını söylediler e, daha önceki zamanda. Gurk olmayı bırakın, ikinci kez gurk oluyor hayvanım. Şaşırtıcı bir şekilde ikinci kez gurk oluyor arkadaşlar. İnanın ben de şaşkınım. Ama ee, bir arkadaşım da yorum yazmıştı hatta. Abi gurk olmaz diyordun ilk aldığında, kazın efsane çıktı diye. Gerçekten de efsane çıktı arkadaşlar. Bakalım devam edecek mi? İnşallah e, sorun olmaz. E, önümüzdeki günler sıcak geçecek. Gerçi benim ahırım e, serin arkadaşlar. Serin olduğu için de hayvanım için iyi. Kızım ya. Boynuzlu kızım benim. Daha önceki yılda iki kere yatan gurk kazım vardı. Yani onu aratmıyor arkadaşlar Çin kazım. Yılda iki kere gurk oluyor. Bunu da görmüş oluyoruz. Kızım bakın zaten bir şey yapıyor burada da e, hayvan. Elimi uzattığım vakit bir kısıtlama var tabi. Fakat iki tane yumurta var altında. E, yarın koyacağım yumurtalarını. İnşallah tabi. Kızım benim. Evet, boynuzlu kızım ikinci kere gurk oldu arkadaşlar inşallah. Yarın e, on bir tane daha altına koyacağım ama fazla gelir mi tedirginim. Kapısını da e, gece örteceğim. Diğer kazlarım rahatsız etmemesi babında. Çünkü e, diğer e, kazım da yumurta yaptığı için ister istemez yumurtalarının yanına gitmek ister. Hele ki bu kaz yatmaya başladığını görünce daha da fazla kuduruyor tabi. Bu arada lider kazımız da kümeste geldi hemen eşinin yanına. Ve tabi kızımı da susuz yemsiz bırakmam, ihmal etmem yatarken. Çünkü e, gurk kazı hani derler işte altını ıslatsın veya dolaşması babında yem vermiyoruz, yem, yemeğe kalksın falan diye bir düşünceler oluyor. Ben her zaman yem verdim, suyunu da verdim arkadaşlar. Sadece yeşil gıdalar vermeyin. Yeşillik. Yeşillik sıkıntı olur hayvan, gurk hayvanda. Katı gıdalar verin gurk yatan hayvana.
Bunu da bilmekte fayda var tabi. Çünkü yeşillik her zaman hayvanı kalkmaya yöneltir arkadaşlar. Bunu da öğrenin ki hani yeni başlayan arkadaşlar veya bilmeyen arkadaşlarımız vardır elbette. Gördüğünüz üzere hayvanım gerçekten acıkmış arkadaşlar. Saatlerdir burada yatıyordu çünkü. Yatıyormuş daha doğrusu. Sadece öğlen görmedim ben bu hayvanı. Herhalde dedim yumurta yapmaya gitti. Fakat yaptıktan sonra bir daha da kalkmadı arkadaşlar. Bayağı da acıkmış. Boynuzlu kızım benim. Tabi diğer kızım da hemen yumurta yapmış yanına. Bu varken nasıl yapmış halen anlamış değilim. Muhtemelen de yanına zıpladı. E, çünkü yumurta yapacağı zaman e, arkadaşlar canı ne kadar da yansa yani yapacağından gerek kalmaz. Dişi kazlar için diyorum. Bu da bir şey yapmamıştır muhtemelen. Çünkü yumurta olduğunu biliyor. Onun da yumurta yaptığını biliyor. Yani arkadaşlar demek oluyor ki kazlar yılda iki kere gurk olabiliyor. Yani bunun nedeni tamamen bakımla alakalı olduğunu düşünüyorum. E, çünkü daha önce de hani başıma geldi. Yani benim kazlarım oluyor arkadaşlar. Hiç gurk olmama gibi lüks olmadı. Belki yani sevdiğim için olabilir. Yani ortam uygun da olabilir. Her şey olabilir yani bununla ilgili. Fakat bir tane köpek dadandı. Kaç gündür bahçeye girip zıplayıp geliyor. Hayvanların bayağı bir tedirgin oluyor bu ara ama belediyeyi aradık tabii. İnşallah yarın gelecekler. Bekliyoruz bakalım ne olacak. Sabırsızca biz de. Çünkü yani köpeği şimdi vursak ne yapacağız? O da hayvan diyorsunuz ama zarar veren hayvana da yani bir türlü korkutmak gerekiyor arkadaşlar. İlla onu öldüreceksiniz anlamında değil tabi ama bazen de canına tır gidiyor. İnsan hani beslediği bir hayvan zarar veriyor hayvanına. Zarar veren hayvan da düşmandır. Bu böyledir. Hani bunu hayvansever bir insan olarak ben de istemiyorum ama burada belediyenin devreye girmesi gerekiyor. Tabi aradık belediyeyi de. İnşallah yarın köpeğin icabına bakacaklar. Yani icabına bakacaklar derken barınağa götürecekler. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle.